28 Şubat günlük burç yorumumuza hoş geldiniz değerli takipçilerim. Güzel bir hafta olsun, umutlu bir hafta olsun. Tabii ki hayatta ne istiyorsanız sizler için olsun istiyorum. Sevgili koçlar, Ay Kova burcunda ilerlerken işinizle ilgili yaşayacak bazı pürüzlere dikkat etmeniz, yeni fırsatlar, yenilikler içinde üst düzeylerle ilgili yaşanacak alternatif iş tekliflerini gözden geçirmenizi öneriyorum. Öğleden sonra bazı yaşayacağımız telefon trafiği biraz daha dışarıdaki işlerimizle ilgili daha yoğun bir tempoyu gerçekleştirecek. Duygusal olarak biraz kafa karışıklığı ve yorgunluğu yaşayabilirsiniz. Özel hayatınızdaki insanın vurdum duymaz tavrı biraz sizin canınızı sıkıyor olabilir ve aile içerisinde de uzun süredir çözmeye çalıştığınız miras konuları gün içerisinde akşamüstü çok hareketli ve yoğun olacak. Ev anahtarı ile ilgili de sürpriz karar içerisinde olacaksınız. Sevgili boğalar, Ay Kova burcunda ilerlerken bazı karmaşık gördüğünüz, aksi gördüğünüz birçok şey sabah içerisinde sinirli ve gergin olsanız da öğleden sonra hızlı bir akış, keyifli bir oluşum sizi bekliyor. Toplantılarınızın yoğun olacağı bir gün ve hatta ve hatta uzun süredir iletişim içerisinde kurmaya çalıştığınız üst düzey yöneticilerinizle ilgili fırsatlar yakalama şansınız var. Yurt dışı ile ilgili mailler ya da ters giden olumsuzluklar bugün içerisinde yavaş yavaş toparlanacak. Özellikle akşamüstü aile içerisinde bazı sıkıntıları gün yüzüne çıkması biraz sizi yıpratabilir, yorabilir. Ama ilişkinizle ilgili de güzel bir tatlı sohbet, hoş bir enerji size iyi geleceğini düşünüyorum. Son zamanlarda da elektronik eşyalarda değişme kararı içerisinde olabilirsiniz. Sevgili ikizler, hayatınızda iş konusuyla ilgili kararsızlıklar döneminiz daha kafanızı karıştıracak konuşmalar, yöneticinizle ilgili güzel ifadeler söz konusu olsa da alternatif nokta ve yeni bir iş beklentisi içerisindesiniz. Bunun için biraz daha sabırlı olmanız, enerjinizi, altyapınızı oturtmanız gerekiyor. Hem şöyle bir durum var. Hayatınızda uzun süredir görüşmediğiniz yakın dostlarınızdan gelecek mailler, mesajlar, görüşmeler size keyif verecek. Akşamüstü bir toplantı sırasında sağlık problemi yaşayabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Yediğiniz bir gıda size sıkıntı yaratabilir. İlişki konusunda da ayrılmış olduğunuz bir ilişkinizin size geri geliş hareketi söz konusu olacak. Aile büyüklerimizde de bu ara sağlıkla ilgili daha hassas noktalara dikkat etmenizi öneriyorum. Sevgili yengeçler, hayatınızla ilgili radikal bir gün içerisindesiniz. Yeni bir konum, yeni bir oluşum sizin heyecan evrenizi iyi şekilde iyileştirmeye başladı. Uzun süredir hak ettiğiniz noktanın zaferi yavaş yavaş hareketleri geliyor. O ekip arkadaşlarınız ya da otorite figürlerle geçireceğiniz gün içerisindeki sohbetler sizin güçlenmenize yardımcı olacak. Bu ara mide asitleriniz ve baş dönmelerinize dikkat etmenizi istiyorum. Öğleden sonra çocuklarınız ya da yakın dostlarınızla geçireceğiniz bir sohbet karşı tarafa kural koymanıza sebep olabilir. Yani sakin ve sessizlikle kural kurarsanız sevinirim diyorum.
Bir de aile içerisinde anne soyunuzla alakalı çözülmesi gereken bir ev konusunun muradına ereceksiniz. İlişkinizle alakalı da sessiz sakin devam etmek istediğinizin uyarısını kendi içinizde verdiniz. Sevgili aslanlar, Ay Kova burcunda ilerlerken sizin hayatınızda biraz daha terslik, iletişim konularında zıtlık, insanlar içerisinde yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir ve uzun süredir kendinizle alakalı hak ettiğiniz evreleri konuşmak isterken yanlış anlaşılmaları sebep olabilir. Mümkün olduğu kadar bunu çarşambadan sonra yaparsanız sevinirim. Maaşınız ya da ekstra primleriniz ile ilgili konuşmak istiyorsanız bu doğru bir zaman değil. Mahkeme ile ilgili ya da vergi borçlarınızla ilgili gün içerisinde dikkat etmeniz gerekiyor. Telefon kesilmeleriniz ya da ufak tefek kazalarınız söz konusu olabilir. İlişki konusunda da karşı tarafa güvenmeyi, kendinizi ona teslim etmeyi bıraktınız. Sevgili Başaklar, Ay Kova burcunda ilerken beklenmedik bir iş teklifi, önünüzde güzel fırsatlar ve yenilikler size huzur verecek gözüküyor. Yalnız aile içerisinde büyük bir sevincin, büyük bir muradın aydınlanmasını yaşayacaksınız ve ailenizde gebelik ya da hamile fikri olanlarda ciddi anlamda bu kararın aydınlanması yaşanacak gözüküyor. Burada yine bir <laughs> sinek var. Çiçek sineklerimiz var. Hemen şöyle göstereyim çiçeklerimizi. Bununla alakalıdır. İlişki konusunda da uzun süredir karşı tarafa ciddiyetinizi belirtmek istiyorsunuz. Hayli ilişki konusunda da karşı tarafa duygusal enerjinizi, duygusal noktanızı belirleme evresi. Sizde de erkek kardeşin maddi krizlerine destek evresi de söz konusu gözüküyor. Sevgili teraziler, Ay Kova burcunda ilerken beklenmedik yeni iş anlaşmaları, yenilikler, yeni fırsatlar ve yolculuklar size çok güzel aydınlatma yaratacak. Uzun süredir hayal ettiğiniz bir araç konunuzla ilgili netliğe kavuşma, hani satmak ya da almakla ilgili net bir karar pazartesi net bir karar haftanız olacak. Yalnız şunu demek istiyorum. Uzun süredir çok yakın bir aile dostunuzla sohbet edip yemek yemek istiyordunuz. O haneyi artık zamanı geldi. Hak ve helal evresini konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir de ailenizle alakalı uzun süredir küs olduğunuz insanlarla bu akşam sohbet edip bu enerjiyi düzeltme evresinde oluşacaksınız. Bir de taşınma gibi konularımız söz konusu. Uzun süredir de ilişkinizle ilgili seyahat fikriniz vardı. Bunun için doğru bir süreç. Hadi hayırlı olsun. Sevgili akrepler, işle ilgili yaşayacağınız problemlerden çok kendi içsel dünyanızın duygusal yönünün çok daha yoğun olacağı, farklı fikirler ve projelerde yer almak istediğiniz için biraz daha günü doğru değil planlarınıza göre ilerleteceksiniz. Evet, telefon trafiği, yoğun mailler, gideceğiniz yolculuklar ve yeni anlaşmalar size artı evre sağlasa da sizin fikirleriniz farklı gözüküyor ve yakın dostunuzla bununla ilgili proje yapmak istediğiniz konularla ilgili daha olumlu konuşmalar, daha sizi memnun edecek hakimiyetler söz konusu. İlişki konusunda da karşı tarafın tutumsuzluğu yüzünden cesaretiniz, sevginiz kırıldı. Artık onunla konuşun ve çözmeniz gerekiyor. Yoksa bu ilişki bitişe doğru gidiyor. Sevgili yaylar, Ay Kova burcunda ilerlerken bazı karışık olaylarla birebir karşı karşıya kalabilir. Yanlış iletişimden dolayı işinizle ilgili riskler altında olabilir ve hayal ettiğiniz, planladığınız işlerle ilgili önünüzde problemler çıkabilir. Gün içerisinde dikkatli iletişim, dikkatli diyalog sizin için daha sağlıklı ve hayırlı olacak. Yalnız şöyle bir durum da var. Kendi işinizi bırakıp farklı bir alana gitmek istiyorsanız çok beklenmedik bir noktada teklif var. Değerlendirmek isterseniz bu konu sizin için hayırlı ve aydınlık olarak gözüküyor. Özel hayatınızla ilgili de karşı tarafın size karşı inanç evresi değil de sizin kendinize inanmadığınızla alakalı gelgitler ve sorumluluktan korktuğunuzu düşünüyor. Hadi bu sorumluluğu, bu ilişkiyle alakalı aksilikleri toparlamamız gerekiyor. Uzun süredir yastık probleminiz olabilir. Boyun fıtığı, bel fıtığına dikkat etmeniz gerekiyor. Sevgili oğlaklar, Ay Kova burcunda ilerlerken en şanslı gün, en keyifli gün sizin enerjinize daha yüksek geçiş sağlayacak. Yeni fırsat, yeni kapılar için hani görünmez olduğunuzu düşündüğünüz noktada artık görünür fırsatları daha iyi kollayacağınız bir gün içerisinde olacaksınız. Beklenmedik ufak tefek paralar sizi gün içerisinde rahatlatsa da uzun süredir kredi ödemelerinizle alakalı bazı aksiliklerde bir destek söz konusu olacak ve bu ay daha rahat bir haftayı geçirmiş olacaksınız ve gün sizi biraz daha nefis bir evreye sahip çıkacak gözüküyor. Yönetici ya da bulunduğunuz ekip arkadaşlarınızla toplantılar olumlu ve keyifli gelecek. Serbest bir meslekte çalışıyorsanız da hiç beklenmedik anlaşmalar size daha umutlu enerji içerisinde sağlam noktalar sağlayacak olarak enerjinizi uyarı veriyor. Sevgili oğlaklar, belki de uzun süredir en çok hayal ettiğiniz, yani telefon değişimi ya da bilgisayar değişimi ile ilgili netliğe kavuştunuz. Şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun, size uğur getirsin diyorum. Yalnız bu ara baş ağrılarınıza dikkat edelim. Uyarı da veriyor. Sevgili kovalar, ay sizin burcunuzda ilerlerken çok daha akıcı, daha planlı, daha programlı, daha sistemli bir şekilde geçeceksiniz. Ve hayal ettiğiniz başarılar için daha umutlu bakacağınız bir gün sizi bekliyor. Yalnız alıngan, espritüel yönüyle alıngan arasındaki karmaşık duygu biraz karşı tarafa farklı bir oluşum yaratabilir. Bunu dengelemesi, bununla alakalı insanlar etrafında farklı düşünceleri sebep olmanızı istemiyorum. Ev taşınmak ya da araç alımı ile ilgili kararlar içerisinde olsanız da ev taşınmak, ev bulmak sizin için bu hafta hem keyifli hem de güzel, uğurlu bir ev kapınız söz konusu olacak. Bu ara mahkeme, boşanma, ayrılık konularınızla ilgili de net bir süreç için adımlar atılacak gözüküyor. Uzun süredir de dayı ya da anne soyunuzla alakalı çözülmesi gereken bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Biraz canınız sıkılsa da sonu ferah içerisinde söz konusu olacak diyorum.
Aman güzel bir gün ve ayın tadını çıkartın. Sevgili balıklar, ay Kova burcunda ilerlerken beklenmedik yenilikler, fırsatlar için kendinizi daha derin duygular içerisinde hissedeceksiniz. Farkında olmayarak yapacağınız iş görüşmeleri, toplantılar size farklı bir enerji aurası yaratacak. Bilinçaltımız, hissiyatımızın daha derin olacağı ve bu derinlik size daha keyifli ve uyumlu şekilde hayatınıza renk katacak gözüküyor. Son zamanlarda da seyahat konularınızla ilgili, yurt dışı, şehir dışı seyahatlerinizle ilgili ufak tefek ertelenmeler söz konusu olsa da gideceğiniz yolculuklar ileri tarihte gerçekleşmiş olacak. Bir de sizin masa değişiminiz ya da beklentiniz neyse olumlu süreçte devam edecek. Hiç endişe etmenize, kaygılanmanıza gerek yok diyorum. İlişki konusunda da hayatınızdaki insanı anlamaya çalışırken karşı tarafın anlamsız tavırları ve belirsiz ifadeleri sizin canınızı sıkmasın. Belli bir süre sonra o da toparlanacak. Sevgi ve mutlulukla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.